Kıymetlidir. Tarih alanı hayatımızın bütününü kuşatırken aslında bir inanç sistemleriyle de donanmıştır. Mesela tarihte kahramanlar problemi vardır. Tarihi kahramanlar mı yapar diye bir tartışma konusu açılır her zaman. Evet, cemiyetlerin ihtiyaçları onu besler. Zor zamanlarda da güçlü insanlar çıkar ve o güçlü insanlar toplumu alır bir yerlere götürür. Biz bunlara kahraman deriz. En büyük kahramanlar peygamberlerdir. Peygamberler yeryüzünü gerçekten imar için gelmişlerdir. Vahşetten, zulmetten hidayet ve umrana dönüştüren insanlardır. Tek başına çıkarlar, büyük mücadeleler verirler ve toplumu dönüştürürler. Onların hatıraları üzerine yeryüzü ayakta kalır. İşte onun için tarihteki kahramanlar sadece sultanlar ya da meşhur ünlü komutanlar değildir. Toplumu gerçekten dönüştüren mesela peygamberler ve ardından Evliyaullah dediğimiz o büyük maneviyat insanları, peygamber varisleri, o ilim ehli insanlar, bunlar da toplumu çok derinden kuşatan, işleyen ve bunları bir noktaya taşıyan önemli kahramanlardır. Bunlar toplumun içinde canlıdır, aktiftir ve büyük mücadeleleri vardır. Onun için biz tabii tarihteki kahramanlara bu açıdan baktığımızda biz cemiyetten mesul olduğumuz için hepimiz bu güzel ahlaklarla ahlaklanıp ve neticede Allah'ın sevdiği, razı olduğu kullar olarak cemiyetin ıslahı, yeryüzünün ıslahı noktasında da büyük çaba içerisinde olmamız lazım. Bir tabii bu konuda Allahu Teala bize bunu bir ödev olarak veriyor. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Yeryüzünden fitne kalkıncaya kadar Allah yolunda cihad edin ayeti bir kıtal, bir savaş, iki ordunun karşılaşması gibi anlaşılmamalı. Yeryüzünden fitne kalkıncaya kadar Allah yolunda cihad edin ayeti, fitne tanımı başta küfür, inkar, ateizm, sonrasında zulüm, zalimlik, bu da bir fitnedir.
Münafıklık. Bu da diğer bir fitnedir. Üç tane çok önemli fitne var. Küfür hali, fısk hali ve münafıklık, nifak hali. Bu üç kavram bize fitneyi ifade eder. O halde yeryüzünden fitne kalkıncaya kadar ayetinde biz bu üçünü de temel almamız lazım. İşte bu yeryüzünden kalkıncaya kadar Allah yolunda cihad edin ayeti, buradaki cehd kavramı her türlü şeyle mücadele edin demektir. Her türlü şey. Savaş gerekiyorsa savaş. Kalem gerekiyorsa kalem. Yani yazı, bilgi vesaire. Başka şeyler, ekonomi gerekiyorsa ekonomi. A'dan Z'ye. Her şeyle beraber güçlü bir mümin tasavvuru vardır burada. Allah-u Teala yeryüzünü Müslümanlara layık görüyor ve Müslümanların emrine veriyor. Başka ayetlerde inanıyorsanız siz azizsiniz diyor. Kafirlerden bahsederken onlar necistir diyor. Demek ki Allah-u Teala mümin bir anlayışı, mümin bir şuuru yeryüzüne egemen ve gerçekten yeryüzünde Allah'ın halifesi olarak görmek istiyor. Onun için bize de yeryüzü sultanlığını, yeryüzünün sevk ve idaresini bir emir olarak veriyor. Bu bir emirdir aslında. Onun için yan gelip yatamayız. Kendi durumumuz düzelmişse bir başkası için bana ne diyemeyiz. Türkiye çok müreffeh bir ülke olmuşsa, çok kalkınmışsa, efendim büyük bir seviyeye gelmişse, tamam biz görevimizi yaptık, diğerleri ne olursa olsun diyemezsiniz. Müminleri kalkındırdıysak diğerlerini boş geçemeyiz. Bu görev bütün bir yeryüzü ıslah oluncaya kadar hepimizin üzerine bir vazifedir, vecibedir. Kim neye muktedirse, kimin ne gibi bir gücü ve kuvveti varsa, kim hangi alanda iyiyse, bütün bu alanların adım adım mücadelesi verilmelidir. Evet, kimimiz az iş yaparız, kimimiz çok iş yaparız. Kimimizin parası olur, kimimizin duası olur. Kimimizin bedensel gayreti olur. Biz bütün bu gayretlerle beraber bir yere gelmeliyiz. Ve bunu da sakın ha ülkemizde sınırlı hale düşünmeyelim. Hani adamlar diyor ya, Bosna Hersek'te ne işiniz var? İşte Libya'da ne işiniz var? Suriye'de ne işiniz var? Bizim dünyada çok işimiz var.
Dünya bizim. Yeryüzü mümin. Nerede bir küfür hakimiyeti varsa orası, o yeryüzü mazlumdur. Ve bundan sen sorumlusun. Yani ben sorumluyum. Onun için orada ne işimiz var, burada ne işimiz var değil. Her yerde her işimiz var. Bütün Allah'ın yaratmış olduğu varlık, yani mahlukat, özelde de ibadullah, Allah'ın kulları, münkiri mümini, hepsi bizim sorumluluk alanımızda. Çünkü tek medeniyet inşa edecek varlık biziz. Tek. Çünkü Kur'an bizde. Kur'an medeniyet inşa eder. Kur'an kaybolsun, medeniyet çöker. İnsanlık zulmete duçar olur. Madem ki o Kur'an'ın emaneti bizde, hepimizde büyük sorumluluk var. Hepimizde büyük bir mesuliyet var ve gayret ve çaba içinde olmamız lazım. Mesela çok yatıyoruz. Çok malayani ile meşgul oluyoruz. Çok gündelik hayatımız, ömürlerimiz boş şeylerle çok geçiyor. İşte o çok boş geçirdiğimiz alanlar bir başka insanların, Müslümanların, en başta Müslümanların, zayıf Müslümanların, sonrasında da destek ve himmete muhtaç olan, hidayete muhtaç olan diğer insanların zaman aralıklarıdır onlar. Biz o zaman aralıklarını çarçur ediyoruz. Allah bunun hesabını hepimizden sorar. Onun için bu mesuliyet çerçevesinde bizim üzerimize düşen bu görevleri doğru planlayıp, kabiliyet ve yeteneklerimizi geliştirip artırıp ve birbirimizle çok sıkı diyalog ve kardeşlik hukukunu muhafaza ederek, sırt sırta vererek, el ele vererek, gönül gönüle vererek çok büyük hizmetleri üretebiliriz. Bakın peygamber tek kişi olarak çıktı. Bugün 2 milyara yakın mümini var, inananı var. Biz onun ümmetiyiz. Bizde de olur o. Bizde de o kabiliyet olur. Olmaz mı? Peygambere Allah ne verdiyse, güç, kuvvet, mucize ne verdiyse onun cinsinden ümmete miras düşer.
Biz peygamberin mirasçılarıyız. Hazreti Peygamber'in misyonu, görevi, sorumluluğu, mesuliyet alanları aynen bize de aynen terettüp etmiştir. Bize düşmüştür. Hepimize. Kudret oranında, kabiliyet oranında, yeterlilik oranında. Bu yeterliliği artırmamız lazım. Onun için Peygamber Efendimiz duasında Ya Rabbi diyordu değil mi? Bana eşyanın hakikatini göster diyordu. Eşyanın hakikatini göster. Eşyanın hakikatini görmek çok mühim bir şey. O büyük ileri bir ilmi gerektiren bir şey. Onu gördüğünüz zaman her şeyi birbiriyle eşleştirebilirsiniz. Her şeyin özelliğine göre davranabilirsiniz. Kainata muktedir olursunuz. Peygamberimiz muktedirdi. Biz de oluruz. Ama o misyonu üstlenmek kaydıyla, o çabayı oluşturmak kaydıyla, bu şuur üzere olmak kaydıyla. Onun için tarih şuuru dediğimiz aslında tarihin, tarihteki güzelliklerin, geçmişlerin bize de intikali anlamını taşıyor bu. Bütün dün dedelerimizin sırtında olan emanet bugün bizlerin sırtında. Bunun için biz bütün mustazafların, bütün zayıfların, güçsüzlerin, ezilen halkların ve inancını batıl bile olsa yaşayamayan bütün o toplulukların hepsinin hamisi biziz. Ve yeryüzünde tek medeni varlığız. Tek medeni varlık. Ama burada diyeceksiniz ki hocam niye bu haldeyiz? Tembellik, gayretsizlik, organize olamama hali, güç birliği etsek, birbirimizi eleştirmesek, gıybet etmesek, birbirimizin arkasından atıp tutmasak, kardeşliği bak İslam'a göre yaşasak, işte Kur'an, sünnet diyoruz. Kur'an bunları ne güzel söylemiş, hastalıklarımızı tek tek saymış. Allah memnun olduğu huyları da tek tek anlatmış. Bize düşen şey açalım, o kutsal kitabı adam akıllı bir okuyalım. Baştan sona altını çize çize, mealinden, tefsirinden okumuyoruz. Dinlemiyoruz. Nasıl bileceğiz o zaman? Öyle bir şansımız yok. Bakın geçmiş dedelerimiz ümmi olabilirler. Ama irfan açık insanlardı. Onlar okuma yazma bilen bir insanın etrafında toplanır.
O kıraathanelerde, köy odalarında otururlar, kitaplar okurlardı. Cenknameler okurlardı. Hazreti Ali Cenkleri okurlardı. Efendim, Tembihül Gafilin okurlardı. Müzekkin Nüfus okurlardı. Mesnevi, biraz daha bilgisi yüksek olanlar Mesnevi okurdu. Toplumun takip ettiği kitap serileri vardı. Ortak metin okurlardı. Tabii Kur'an okurlardı, hadis okurlardı. Ama buna ilaveten bu kültürel alanda da etkin, tesirli alimlerin yazmış oldukları o güzel eserleri, mevizaları okurlardı ve dinlerlerdi. Vaazlara çok katılırlardı. Dolayısıyla ortak metin de ortak ülke oluşturur. Ortak hedefler oluşturur. Bakın şimdi hiç ortak okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in dışında bir metin var mı? Yok. Kur'an'ı da nasıl okuyoruz? Sadece hatim olarak okuyoruz. Anlıyor muyuz? Anlamıyoruz. Arapça bilmiyoruz. İşte o zaman Kur'an-ı Kerim bize az fayda sağlıyor. Fayda sağlar tabii. Kur'an okumak çok sevaplı bir şeydir. Elbette çok kıymetlidir. Ama asıl olan anlamıyla beraber okumaktır. Manasına nüfuz ermektir. Bu bir hayat kitabı. Bizim canımızdan öte bir şey. Bizi biz yapan asıl Kur'an'dır. Yeryüzünde vahiy olmasaydı yeryüzünün ne kıymeti vardı? Yani oranın taşı toprağı mı bizi cezbediyor? Hayır. Burada Allah'ın vahyinin erişmiş olması önemli. Seni muhatap kabul edip hitap etmesinden daha kıymetli ne olabilir? Allah sana hitap ediyor. Ve seni muhatap kabul ediyor. Bir dost meclisinde bir adam, kıymetli biri, o meclisin sahibi hükmündeki biri yüzünüze bakmasa, size konuşmasa, orası size ne kadar dar gelir. Ne kadar kırılırsınız, üzülürsünüz. İşte bakın Allah bizi burada misafir ediyor. Burada tutuyor, zorunlu ikamete memur etmiş, mecbur etmiş. Biz buna razıyız. Elhamdülillah. Dünya hayatı bu açıdan da tatlı, güzel. Allah'ın hükmü böyle çünkü. Ve sana da hitap etmiş. Bundan daha büyük bir şeref olur mu? Sana dünyada cenneti bağışlamış.
O zaman bizim biraz daha Kur'an'la ve sünnetle olan bağımızın pratik merkezli, uygulama merkezli irtibatımızın sıklaşması lazım. İşte o zaman gerçek anlamda biz müminler olabiliriz. O zaman misyonumuzu idrak edebiliriz. O zaman diğer insanlara umut haline gelebiliriz. Aksi takdirde lafı güzaf yapmış oluruz. Rivayeti kendinden menkul insanlara döneriz. Suyu kesilmiş değirmen gibi oluruz. Allah korusun. Onun için başımızın tacı olan Kur'an-ı Kerim, ilahi kelimetullah'la ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyye ile Allah bizleri her daim haşır neşir eylesin ve bu vesileyle de diğer insanlara, diğer gönüllere erişmeye ve bizim bu kutlu yolumuzda, medeniyet mücadelemizde başarılara erişmemize vesile kılsın diyelim. Evet.